Şunu söyleyebilirim ki Zelda Breath of the Wild şimdiye kadar oynadığım en farklı ve farklı oluşundan dolayı da en zorlandığım oyundu. Ben Dark Souls serisinde bile böyle zorlandığımı hatırlamıyorum. Bu oyuna başlamadan önce birkaç saatlik rehber videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü izlemezseniz benim katlandığım on beş saatlik bir alışma sürecine katlanmanız gerekecek. Hani yeni işe girince veya yeni bir şeyle karşılaşınca budalaca tavırlar sergilersiniz ya. İşte bu oyunda bolca budalaca tavırlar sergileyeceksiniz. İlk başta toy bir oyuncusunuz. Nereye gideceğinizi, düşmanları nasıl öldüreceğinizi bilmiyorsunuz. Gepgeniş ve gizemlerle dolu olan bir açık dünyaya bırakılıyorsunuz. Bu oyunun çok farklı olması ona alışma sürecini oldukça arttırıyor. Bu oyunun ilk önce çocuk oyunu olduğunu ve beni çok da zorlamayacağını düşündüm ama bu oyun beni aşırı terletti. İksir yapmaya, silahların kırılmasına ve rünleri kullanmaya alıştınız mı oyun katlanılabilir oluyor. Bu oyunun olayı ve çoğu kişinin bu oyuna bayılması açık dünyasında binlerce ayrıntı barındırmasıdır. Bu oyunu ben emülatörde oynadım ama bir el konsolunda bu kadar büyük bir açık dünyayı keşfetmenin nasıl bir his olduğunu anlayabiliyorum. Bu açık dünya başta R D R iki olmak üzere çoğu oyuna ilham kaynağı olmuştur. Bu oyun açık dünya oyunlarına farklı bir bakış açısı kazandırmıştır. Nedir bu bakış açısı? Bir açık dünyanın derinliğinin tahmin edilmesinin çok zor olması. Yani bu oyundaki açık dünya Alice'in atladığı tavşan deliği gibi bir derinliğe sahip. Bu tür oyunlarda altmışıncı saatte bile farklı olaylarla karşılaşabilirsiniz. Farklı şeyler keşfedebilirsiniz. Bu tür oyunlar diyorum ama bu tür açık dünya yapmayı başaran sadece altı oyun var. Elden Ring, R D R iki, Zelda Breath of the Wild, The Witcher üç Wild Hunt ve Elder Scrolls Oblivion'la Skyrim. Zelda'nın bu kadar büyük açık dünya yapma motivesinin Elder Scrolls oyunlarından kaynaklandığını düşünüyorum. Elder Scrolls oyunlarında özellikle de Skyrim'de yüz ellinci saatinizde bile farklı görevler alabiliyorsunuz. Ama Zelda'nın Skyrim'den farkı var tabi. Açık dünyasında binlerce küçük ayrıntı barındırması bu oyunu başta Skyrim olmak üzere diğer açık dünyaya sahip oyunlardan ayıran en önemli özelliğidir. Skyrim küçük ayrıntılara önem vermek yerine görevlere, diyaloglara ve oynanış çeşitliliğine önem veriyor. Örneğin Zelda'da kalkanınızı sörf tahtası olarak kullanabilir, bir ağaca tırmanıp elmaları toplayabilir, üşüyebilir veya sıcaklıktan kavrulabilirsiniz. Bu etkenlerden dolayı da canınız düşebilir ama Skyrim'de çıplak bir şekilde canınız azalmadan oyunun en soğuk bölgesine gidebilirsiniz. Yani Skyrim'de gerçekçi olma kaygısı yerine uzun hikaye anlatma kaygısı vardır. The Witcher üçte de bu gerçekçi olma kaygısından eser göremeyiz. Bu oyunda da hikayeler önemli bir yere sahiptir. Breath of the Wild'da karşılaştığım hikayeler Skyrim'deki veya The Witcher üçteki hikayeler kadar etkileyici değildi. Ana hikayenin bile çok basit olduğunu söyleyebilirim. R D R iki istisna. Bu oyunda hem hikayelerle hem de ayrıntılarla dolu bir açık dünya görebilirsiniz. R D R iki bu yüzden bana göre en iyi oyundur. Bu oyunda sizi oynamaya teşvik eden şey büyük bir dünyayı keşfetme arzunuzdur. Bu dünyada birbirinden çeşitli ayrıntılarla karşılaşacak ve şaşıracaksınız. Ben Skyrim oynadığım sırada oha ulan şu ayrıntının üzerinde bile durmuşlar hiçbir zaman demedim. Ama elli saatlik Zelda serüvenimde bu cümleyi otuz saat tekrarlamışımdır. Küçük ayrıntılara bu denli önem veren oyunun düşman çeşitliliğine önem vermemesi beni bir tık hayal kırıklığına uğrattı. elli saatlik oynanışınızda kertenkelelerden, domuzlardan ve robotlardan başka bir düşman türü göremeyeceksiniz. Baş düşman dövüşleri çok azdı ama aşırı zordu.
Baş düşman dövüşleri Dark Souls serisindeki dövüşlerden bile zordu. Çünkü tek darbede ölüyorsunuz. Size kaçma fırsatı dahi tanımıyorlar. Çoğu baş düşmana pataküte giremiyorsunuz. Hepsine karşı farklı bir dövüş stratejisi benimsemeniz gerekecek. Hepsi de iki etaptan oluşuyor. Yani ikinci etapta aşırı güçleniyorlar. Oyunda en zorlandığım baş düşman şu baş düşmandı. Baş düşmanın çok hızlı olması ve onun hızlı saldırısını karşılamak oldukça zordu. Bu da yetmiyormuş gibi düşmanın saldırısını ikinci etapta karşılayamıyor. Bu saldırıdan sadece sıyrılabiliyorsunuz. Bu kadar hızlı bir saldırıdan sıyrılmak da oldukça zor. Hem çok hızlı hem de ikinci etapta ard arda saldırı yapmaya başlıyor. Bu oyunda iksirler oldukça büyük bir öneme sahip. Yani şöyle diyeyim, iksiriniz olmadan maceraya girişmeyin, kahraman olmaya çalışmayın. Oyunun sunduğu özgürlük sizi ilk başta afallatıyor. Normalde baş düşmanları öldürmeniz için kendinizi geliştirmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Halbuki oyunda kendini geliştirme diye bir olay yok. Bu oyunu en kötü eşyalarla bile bitirebilirsiniz. İşte bu oyunun diğer oyunlardan farklı olması ona alışma sürecinizin uzun olmasını sağlıyor. Onlarca saatinizi bu oyun için adamaya hazır olmalısınız. Bu oyunda karşılaştığım başka bir ilginç özellik ise istediğiniz silahı veya kalkanı seviye gereksinimi olmadan kullanabiliyor oluşunuzdu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunları kullanmak sınırlı. Bunları kullandıkça kırılma ihtimalleri artıyor. Silahların kırılma ayrıntısı zekice düşünülmüş çünkü bu oyunda tesadüfen bir sürü şey keşfediyorsunuz ve bu şeylerden bazıları güçlü silahlar olabilir. Bu kadar geniş bir özgürlük sunan açık dünyaya sahip oyunda eşyalara kısıtlamalar getirmeniz gerekir. Çünkü oyuncu tesadüfen aşırı güçlenebilir. Seviye gereksinimi olmadan eşyaları kullanabiliyorsunuz, tamam, ama oyunda gizli bir seviye atlama olayı olabilir. Örneğin oyunun yirminci saatinde oyunun ilk başındaki bölgeye gitmem gerekti. İlk başta bu bölgedeki düşmanları beş altı vuruşta öldürürken yirminci saatte tek vuruşta öldürdüm. Elimde de normal bir sopa vardı, güçlü bir şey değildi. Bu oyunda bence gizli bir seviye sistemi var ama ne yazık ki bundan başka bir kanıtım yok. Oyunun başlangıcında aşırı güçlü olan bir oyuncunun zevki beş saat sürer. Ama oyunun sonuna kadar güçlenmeye çalışan oyuncunun keyfi oyunun sonuna kadar sürer. Bir oyunda bir oyuncu aşırı güçlenirse o oyuncu neden içinde bulunduğu açık dünyayı keşfetme gereği duysun ki? Ya da gördüğü her sandığı açmak istesin ki? Ekipmanların kırılma olayı oyundaki gücü dengelemeye yarıyor ve böylelikle de oyunun sunmuş olduğu özgürlüğü daha iyi deneyimliyoruz. Bu oyunda ilgimi çeken başka bir özellik ise oyunun her yerinde düşünme şartı olmasıydı. Tırmanırken bile düşünmeniz lazım çünkü enerjinizi iyi ayarlamanız lazım. Örnek veriyorum, eğer yüksek bir dağa çıkmak istiyorsanız enerjinizi iyi ayarlamanız gerek. Yüksek dağda bir çıkıntı görürsünüz ve o çıkıntıya kadar enerjiniz yeter. Daha sonra o çıkıntının üzerinde enerjinizi yenilersiniz ve dağa tırmanmaya devam edersiniz. Enerji yönetimini bilmek bu oyunda oldukça önemli. Enerji yönetiminden bile bu oyunun basit bir oyun olmadığını anlamaktayız. Assassin's Creed serisinin on oyundur yapamadığı tırmanma mekaniğini bu oyun bir oyunda yapmayı başarabilmiş. Eğer fark ettiyseniz Zelda Breath of the Wild'dan sonra Assassin's Creed oyunlarındaki parkur mekaniği evrim geçirmeye başlıyor. Zelda basit bir oyun değildir ve bence de abartıldığı kadar var. Çünkü içinde barındırdığı çoğu oynanış elementiyle çoğu oyuna farklı bakış açıları kazandırmıştır.
Bu oyunda dövüş mekaniğinden eser yok ama oyun sizden güçlü bir refleks istiyor. Oyunda dövüş mekaniğinden eser olmamasından kastım farklı tuşlara basarak farklı kombolar yapamıyor oluşunuzdur. Sadece doğru zamanda doğru tuşa basarak ya düşmanın saldırısını atlatacaksınız ya da saldırıyı karşılayacaksınız. From Software oyunlarına yüzlerce saatini devirmiş bir oyuncu olarak söylüyorum ki bu oyunda düşman saldırılarını karşılamak oldukça zor. Özellikle robotların lazerlerini karşılamak gerçekten zor. Lazerlerin hitbox'ını o kadar küçük yapmışlar ki karşıladığınızı sandığınız lazer sizi paramparça ediyor. Oyunda at var ama atı genellikle kullanmıyorsunuz çünkü zaten surf yapabiliyorsunuz, dağlara tırmanıp yolu kısaltabiliyorsunuz ve de en önemlisi hızlı seyahat özelliğini kullanma imkanınız fazla. Atı sadece son saatlerde saraya gitmek için kullandım. Atlarda da çeşitlilik görmekteyiz. Zelda'daki bu at mekaniği R D R ikiye büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Örneğin Zelda'da atınızı sevdikçe atınızla bağınız güçleniyor ve bu bağ güçlendikçe de atınıza yeni özellikler kazandırabiliyorsunuz. Bunun aynısı R D R ikide de vardı. R D R ikinin açık dünyasında Zelda'dan esinlenmiş çok fazla ayrıntı görmekteyiz. Her neyse, Zelda'nın açık dünya oyunlarına farklı bir bakış açısı kazandırdığını zaten birkaç dakika önce açıkladım. Bu oyunda sizi teşvik edecek çok şey var. Örneğin birkaç adımda bir düşman kamplarıyla karşılaşıyorsunuz. Bu kampların hepsinde sandıklar var ve sandıklardan çıkan çoğu eşya da oldukça değerli olduğu için maceranızda size oldukça büyük katkıları oluyor. Bu oyunda benim sinirimi bozan ayrıntılar yok değildi. Örneğin yağmur yağınca bir yere tırmanmak oldukça zor bir hale geliyor. Çünkü sürekli kayıyorsunuz. Oyun size sadece görev veriyor, bu kadar. Size başka hiçbir yardım dokunmuyor. Oyunun bir yerinde bir köye gitmeniz gerekecek ama köyün olduğu bölgeye girer girmez yanmaya başlıyorsunuz. Bu yanma olayıyla nasıl baş etmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Şans eseri bir N P C ile karşılaştım da bana o bölgede hayatta kalmamı sağlayacak birkaç iksir verdi. Belki de şans eseri bir N P C ile karşılaşmak ve ondan bilgi almak bu oyundaki açık dünya deneyiminin bir parçası olabilir. Eğer bu N P C ile karşılaşmasaydım internete başvurabilirdim. Zaten bu oyunun çoğu yerinde internete başvuracaksınız. Bu oyun hakkında tavsiyeler veren videoları izlemenizi şiddetle öneriyorum. Çünkü oyuna çabuk alışmak sizi bu oyundan soğutmayacaktır. Bu videolar sayesinde üstünüzdeki budalalığı çabuk atacak ve oyunun keyfini daha iyi alabileceksiniz. Oyunda shrine'lar var ve bu shrine'lar oyunun önemli bir parçası. Çünkü bunlar sadece içinizdeki keşif duygunuzu kabarmasını sağlamıyor. Ayrıca oyunun derinliğine bir kere daha şaşırmanızı sağlıyor. Onlarca farklı shrine'a onlarca farklı mücadeleler tasarlamışlar. Bu mücadelelerin çoğu da basit değil ama sizi internete baktıracak kadar da zorlamıyorlar. Bazı shrine'lara direkt giremiyorsunuz. Örneğin bir shrine'ın etrafı dikenlerle çevrelenmiş oluyor. Diğer shrine'ın kapısında da birisi bekliyor ve buraya girmeniz için güçlü olmanız gerektiğini söylüyor. Ne kadar fazla kalbe sahip olursanız da o kadar güçlü olabiliyorsunuz. Bu mücadelelerin çoğu bulmacalardan oluşuyor. Bulmacaların beni şaşırtan kısmı da şuydu. Bu kadar karmaşık tasarlanan bulmacaların aslında ne kadar basit çözüm yollarının olduğunu anlamaktı. Karmaşık tasarlanan bir bulmacayı oyuncuya basit bir şeymiş gibi göstermek için bile uzun süre düşünülmesi gerekir. Bu bulmacaları çok eğlenceli yapan olay oyunun fizik motorudur. Oyunun fizik motoru o kadar kaliteli ki elli saatlik oynanışımda bir eşyanın yere düşünce buglandığına hiç denk gelmedim. Küçük bir demir top Büyük bir demir top ağırlığında değil. Yani her eşyanın kendisine has bir ağırlığı var. Oyunda yaklaşık yüze yakın bulmaca var ve neredeyse her bulmacayı rünlerle çözmeye çalışıyorsunuz. Rünler sayesinde oyunun bulmaca tarafında oldukça geniş bir özgürlük sunduğunu anlıyorsunuz. Bazı bulmacaları farklı şekillerde çözebiliyorsunuz. Örneğin şu bulmacayı ister mıknatısla isterseniz de zamanı durdurma rünüyle çözebilirsiniz. Bazı oyuncular da bombayla çözebilmiştir. Çünkü bombaları doğru yere fırlatırsanız ya da yerleştirirseniz sizi uzak mesafelere fırlatabiliyor. Bu rünleri sadece bulmaca çözerken kullanma gereği duymuyorsunuz. Bu rünler sayesinde düşmanları da alt edebiliyorsunuz. Eğer silahınıza hasar vermek istemiyorsanız etraftaki nesneleri düşmanın kafasına geçirebilirsiniz. Ya da dev bir kayanın üzerinde zamanı durdurma rününü kullanarak onu düşmanların kampına fırlatarak kamplarını paramparça edebilirsiniz. Yan görevlerde size zırh, silah gibi eşyaları sağlıyor. Bu yan görevleri yaparken bir emek harcıyorsunuz. Örneğin yan görevde bir cümle var. İşte şöyle bir efsane varmış. Eğer efsanenin geçtiği yeri bulabilirsen orada karanlık zırhı bulabilirmişsin. Sonrasında bu yer tarif ediliyor ve siz de o yeri bulmaya çalışıyorsunuz. Ve bulmaya çalışırken bir emek harcıyorsunuz. Bu emeğin karşılığında da eşyanızı buluyorsunuz. Bir emeğin karşılığında bir şey alırsak bu şey bizim için oldukça değerli olur ve bu şeye karşı bir sorumluluk hissederiz. İşte bu yüzden bu oyunda kendimizi değerli hissediyoruz. Bir yan görevi tamamladığınız vakit karşılığında bir eşyayı aldığınızda şöyle bir cümle aklınızda beliriyor. Bak, şöyle bir eşyayı şu kadar emek karşılığında aldım. Bu eşya benim açımdan çok değerli. Bu yüzden ona karşı bir sorumluluk hissediyor ve onun hakkını vermek istiyorum. İyi bir silah düşürdüğünüz vakit bu silahı kullanacak bir zamanı bekliyorsunuz. Yani bu silahları baş düşmanlara ya da güçlü düşman gruplarına karşı kullanıyorsunuz. Tamam, her yerde gerçekçi olmaya çalışıyorsun ama bazen de bu gerçekçi olma kaygın oyuncuları sıkabilir. Eğer sen gerçekçiliği oyuncunun canını sıkmayacak şekilde oyuna yedirebilmeyi başarırsan işte bana göre başyapıt seviyesine ulaşırsın. R D R iki gerçekçi olma kaygısı taşıyor ve bu kaygının izlerini deneyimlediğiniz her ayrıntıda görebiliyorsunuz ama onun bu kaygısı oyuncunun canını sıkacak türden değil. Örneğin soğuk bir alana girdiğiniz an canınız düşüyor ama ölmeniz çok zor çünkü hemen kıyafet değiştirebiliyorsunuz. Zelda'daki gibi otuzuncu saatte sizi soğuktan koruyacak kıyafetleri bulmuyorsunuz. Enerjiniz azalıyor ve çatışmalarda nişan almakta zorlanıyorsunuz ama yine de düşmanları bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Silahlarınız kirleniyor ama yine de onları kullanabiliyorsunuz. Yani demek istiyorum ki R D R ikideki bu tür bir gerçekçilik kaygısına katlanmak bir yerde eğlenceli geliyor çünkü bütün dezavantajlara anında çözümler bulabiliyorsunuz. Bir oyun gerçekçi olmaya çalışıyorsa gerçekçilikle eğlence arasındaki dengeyi iyi kurması gerek. Çünkü eğer bu denge iyi kurulursa oyuncu çok daha keyifli bir oyun deneyimi elde edebilir. Örneğin Stalker gerçekçiliğe aşırı önem veriyor ama eğlence ile gerçekçilik arasındaki bu dengeyi kuramıyor ve bu yüzden de çoğu oyuncu bu oyuna girmekte çekiniyor. Bu oyunu kötü bir oyunmuş gibi algılıyor. Halbuki Stalker'da birkaç saat geçirmeyi başarsalar o zaman Stalker'ın çok farklı bir oyun deneyimi sunduğunu anlayabilirlerdi. Size soruyorum, kayarak bir yere tırmanmak ne kadar eğlenceli olabilir? Yağmur dediğimiz olay yolu uzatmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Sadece yağmur olayı benim sinirimi bozmadı ki. Bir şeyler satın alacağım sırada N P C'ler boş boş konuşuyor. Alışveriş tamamladığımda da yine konuşuyorlar. R D R ikide bir dükkana girersiniz ve satın alırken satıcı sizinle sohbet eder. Bir eşyayı gördüğünüz vakitte onun hakkında bilgi verir. Ama bu oyunda dırdır konuşuyorlar. N P C'ler bu diyaloglar sırasında iyi bir ipucu da vermiyor. Soğuk bir alana girerseniz ve üstünüzde de soğuğa karşı dirençli giysiler yoksa canınız yavaş yavaş azalıyor ve iki dakika içinde ölüyorsunuz. Soğuğa veya sıcağa karşı dirençli giysileri de oyunun otuzuncu saatinde alıyorsunuz. Bu oyun Dark Souls serisinden bile daha cezalandırıcı. Bu oyun gerçekten de her yönüyle farklı bir oyun olmak istiyor. Normalde bu tarz oyunlarda tecrübe puanı kazanmanız lazım ama bu oyunda kazanmıyorsunuz. Peki geliştiğinizi nasıl anlıyorsunuz? Keşfederek, haritadaki bölgeleri açarak ve yan görevleri yaparak geliştiğinizi anlayabilirsiniz. Bu dünyanın yaşadığını tesadüfen karşılaştığınız olaylar ve karakterler hissettiriyor. Bir yerde güllere bastığınız vakit sizi öldürecek bir kızla karşılaşırken başka bir yerde de yardım çığlıkları atan savaşçılarla karşılaşıyorsunuz. Ama tesadüfen karşılaştığım bu olaylar R D R ikideki olaylar kadar derinlikli tasarlanmamışlardı. Bu oyunda büyük bir emek söz konusu. Bu emeği dünyanın içine dalmış gizemden ve bu dünyayı süsleyen onlarca ayrıntıdan anlayabiliyorsunuz. Bu oyunda büyük emeğin yanı sıra büyük bir yetenek de görmekteyiz. Böyle bir oyun yapıp da insanları oradan oraya koşturmanın zor bir iş olmasının yanı sıra onları amaçlı hissettirmek de yetenek gerektiren bir iştir. Bu oyunda birinci saniyeden ellinci saate kadar amaçlı hissedeceksiniz.